Herkese merhaba. Ee, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün on bir tane konumuz var. Yine konuları karışık gideceğim ee, ve kısa bir video olacak inşallah. Şimdi birinci konumuz Türk milletine atılmış en büyük kazıklardan birisi liradan sıfırın atılmasıdır. O gün için herkes zenginleştiği hissine kaptırılmıştır. Bugün ise liranın yanına sıfır koyarak e, fakirleştirilmektedir. Yani daha önceki söylediğimiz şu e, sloganist laf işlenmektedir. Aç bırak itaat etsin, cahil bırak biat etsin. Evet, ikinci konumuz bugün için günümüzün en büyük problemi kuraklıktır. Bu yabana atılacak bir konu değildir. Ben yıllar yılı bu hesabı Keskin'de öğrenmiştim. Ana baba hesabı ya da ata hesabı denilen hesap daima on üç gün geriden gider. on üç Aralık, on üç Ocak kara kıştır. Kara kışta yağmur yağmadı, kar yağmadı. Bugün zemheri, kara kıştan sonra zemheri gelir. Ee, yine on üç Ocak, on üç Şubat ya da on dört Ocak, on dört Şubat ise zemheridir. Ve biz bugün zemherinin üçündeyiz. Eczanenin kapısını açarak oturuyoruz. Bu çok büyük felaketlere gebe bir durumdur. Bunun çözümü nedir? Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi önce tedbir sonra tevekkül. Tedbir gereği ağaç dikme ve ormanlaştırmadır. Bugün Türkiye'nin yüzde yirmi sekizi ormanlık alandır. Bunun derhal yüzde kırk, yüzde ellilere çıkarılması lazım. Daha önceki yazılarımızda da belirttiğimiz gibi Kırıkkale'nin e, orman alanı yüzde on altı on yedi iken bunun çok acilen yüzde otuzlara çıkarılması gerekmektedir. Üçüncü konumuz ise özel okullar ve ücretleri konusu. <clears throat> Anayasamızın ilk dört maddesinde e, ben de mecburi olarak çocuklarımı özel okula vermek zorunda kalan bir e, ebeveyn olarak diyorum ki anayasamızın ilk dört maddesinden bir tanesi şu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sosyal, hukuk, demokratik ve laik bir cumhuriyettir diyor. Sosyal hukuk devletinden kasıt e, devlet denen organizasyonun, devletimizin köprü, baraj, yol, sağlık, güvenlik ve sair hizmetleri bize sunması demek. Özel okul ne demek Allah aşkına? Şimdi ben kendimden örnek vereyim. Benim Dedemin, dedemler beş kardeş. <clears throat> Bunu daha önce anlattım. İkisi şehit. Kendisi on iki sene askerlik yapıyor. Babam önce dört sene e, Tunceli'de, iki sene Hatay Seferberliği'nde altı sene askerlik yapıyor. Beş oğlan kardeş, erkek kardeş askerlik yapıyoruz. Vergimizi ödüyoruz. Namusumuzla, şerefimizle, e, kanunlara, nizamlara uygun insanlar olarak yaşayıp Türk devletinin toprak anlamında bekçiliğini yaparak Türk devletinin namusunu, şerefini korumak adına e, yaşıyoruz. Ve bize özel okul diye bir dayatmayla maalesef çocuklarımızı özel okullara göndermek zorunda kalıyoruz. Ve bugün için söylenen rakamlar, yani şu anda başladı. Gelecek iç, e, yıl için Kırıkkale'de bile yetmiş binin altında özel okul ücreti yok. Bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Diğeri ise, e, dördüncü konumuz ise şehir hastanelerinden geçen videomda bahsettim. Bu cümleyi çok duyacaksınız bundan sonra. Küresel tek dünya devletinin talebi üzerine kurulacak şehir devletlerini, e, şehir devlet algısını kuvvetlendirmek için yapılan hastanelerdir. Ulus devlet kavramını yok, yok etmek için devlet hastanesi kavramı yok edilip şehir hastanesi kavramı yerleştirilmektedir. Hastaneler ise gündelik hayatta bütün insanların günlük ziyaret ettiği yerlerdendir. Beşinci konu. <clears throat> Sulakyurt yolunun yarısı tamamlanmış. Sulakyurt cezaevine ilaç götürüyorum. Ee, ve pek de güzel olmuş. Sanırım Balışehir'e kadar uzatılacak bir yol. Ee, aslında görevi olan e, bu çalışmadan dolayı e, hakka da hak diyeceksin. Halil Öztürk Bey'e bir Kırıkkaleli olarak teşekkür ediyorum. Altıncı konumuz, evet, Kırıkkale'de anket dönemi başladı. Anket pazarı açıldı. Ve siyasi parti mecralarında ve basında da şeytanlıklar da çoğaldı. Bazı basın e, mensubu arkadaşlar da. Lütfen hak olanı, doğru olanı koyun ki Kırıkkale'miz kazansın. Yedi. Yedinci konumuz. Ankara'daki bürokrat ve iş adamı.
Ee, Kırıkkaleliler, Keskinliler, e, hemen hepsi Kırıkkaleli, Keskinli, Deliceli, Sulakyurtlu, Yahşihanlı, Karakeçili oldu. Ama unutmayın ki bizim buramızda çok meşhur bir türkü var. Gübreyle kalkan alakargalar has bahçedeki gül kadrinden ne bilir? Saz çalmasını bilmeyen tel kahrından ne bilir? Tel kahrını bilmeden gelecekler işte e, o gün için, o an için Kırıkkaleli, Yahşihanlı, Karakeçili, Keskinli, Çelebili olacaklar. Böyle bir şey de yok. Buranın kahrını çeken, yağmurunu, ayazını yiyen ve <clears throat> her anlamda esnaf, eşraf, entelektüel birikimleri olan, toplumca kabul gören kişilerin tercihinin yapılmasında fayda vardır. Sekizinci konu. <clears throat> Kırıkkale Üniversitesi yerleşkesinin adı ya da kampüsünün adı Beşir Atalay yerleşkesi. Beşir Atalay, P K K Kürt halkının temsilcisi diyen Beşir Atalay yerine bugün Türk milletinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir diğer İstiklal Marşı olmuş Allı Turnam'ı e, güfteleyen, söyleyen, çalan Hacı Taşan kampüsü neden değil? Ayrıca e, bugün sosyal medyada gerek Cihat Mencet <clears throat> gerek e, benzer olgun beyler de bu konudan bahsettiler. E, Kırıkkale Üniversitesi'ndeki yolsuzluk konusunu. Maalesef bu konuda e, işte kravat takılırsa yolsuzluk olmaz. Kravatsız olunursa e, böyle olaylarla karşılaşılır. Evet. Dokuzuncu konumuz ise troller. <clears throat> Troll, balıkları açık sularda yakalamak için kurulan bir tuzak aleti. Bu trollere karşı ne yapılmalıdır? Sürekli okuyarak, araştırarak ve Türk milliyetçileri, gerçek Türk milliyetçileri, merkez sosyal demokratlar, gerçek Atatürkçüler ve Türkmen Bektaşi Alevilerinin dayanışma içerisinde olarak bu tuzağı bertaraf edebilirler. Onuncu konumuz ise Deva Partili bir yönetici çıkıp Türklüğü anayasadan çıkaracağız diyor. Oldu. Ee, dilimizi de değiştirelim. Şunu da yapalım, bunu da yapalım. Kardeşim sen kimsin ya? Sen kimsin de Türklüğü anayasadan çıkaracaksın?
Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Evelallah ve elhamdülillah biz Türk'üz. Türklüğün karşısında olan bunu unutmasın, İslam'ın karşısındadır. Atatürk'ün karşısında olan İslam'ın karşısındadır. Ben de yine diyorum ki ırkçı bir söylemle ne mutlu Türk olana demiyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, elhamdülillah ne mutlu Türk'üm diyene. Yine on birinci konumuz olarak da on Ocak Gazeteciler Günümüz kutlu olsun. İyi ki varlar. Ve yine şunu da tekrar ediyorum. Bu seçimin belirleyicisi yerel basın olacak. Buradan herkese enişten sevgi, saygı ve selamlarımı iletiyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.